Erenlehersey kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size kuymak yapacağız. Gördüğünüz gibi yanında mısır ekmeğim var. Onun tarifini başka bir videoda izleyeceksiniz ya da izlediniz. Lütfen izleyin. Aynı zamanda çayımız kaynıyor. Biraz ses çıkıyor, kusura bakmayın. Tereyağımızı koyduk. Bir kaşıktan biraz daha fazla. Karadeniz bolluğudur bu. Şimdi tereyağımız eriyecek. Daha sonra neler koyacağız şefim?
Su. Bunun yapımı biraz daha farklı. Çünkü bu kuymak, mıhlama değil.
Evet. Bunun adı kuymak. Karıştırmayın lütfen. İkisi birbirinden farklı. Suyunu ekleyeceğiz. Daha sonra mısır ununu ekleyeceğiz. Ve en son peynirini atacağız. Kapatacağız.
Evet, aşamaları da birazdan göreceğiz.
Sizinle paylaşacağız.
Ben ölçüyü de şey yapalım.
Tereyağımız eridi. Ya bunda biraz ölçü veremeyeceğim. Kusura bakmayın. Bu biraz şov işi. <laughs> Çünkü göz kararı arkadaşım el terazisiyle yapacak. O yüzden tamamen spontane. Zaten şeyi göreceğiniz için hani ne kadar su, ne kadar un, bir şekilde onu ayarlamış olacağız. O yüzden videoyu dikkatle izlemenizi rica ediyorum.
Birazcık daha su eklemek istiyorum.
Getirdim ben.
Çaydanlıktan şöyle birazcık çalabiliriz. Misafirimiz var. Aç kalmasınlar.
Tamamdır. Suyumuzu da ekledik. Şimdi bunu kaynatacağız mı?
Şimdi böyle bir tık kaynamasını bekliyoruz.
Küçük bir kaynatacağız sonra.
Bu esnada tuzunu ekliyoruz.
Tamam. Tuzu ne kadar ekleyeceğiz? Ona göz kararı şefim. Tatlı kaşığı verelim. Yine biz tatlı kaşığı. En azından tuzumuzu doğru ölçü veriyoruz. Bakın. <laughs> Böyle de dürüst bir kanalım.
Bir tek onda ölçü veriyoruz.
<laughs> Tuz konusunda sizi asla pişman etmiyorum. Hadi.
Tabi bu yapacağınız peynirin tuzluluk oranına göre değişir.
Evet. Bizim peynirimiz gayet tuzsuz ve lezzetli.
Evet.
O da burada hazır.
Bir tık daha alabilirim.
Hemen göstereyim size tabağımda. Tabii ki mikili tabak. Benim iki sevdam. Herkes tarafından bilinir.
Evet, şu anda suyumuz böyle hafiften kaynamaya başladı. Şimdi peynirimizi koyabiliriz. Peynirimizin tamamını ilk esnada koymuyoruz.
Peynirimizin yarısını suyumuza ekliyoruz.
Evet.
Arada peynirden yiyebilirsiniz. Çünkü çok lezzetli görünüyor. Tadına bakabilirsiniz. Çünkü Trabzon'dan geldi.
Bu esnada kayganımızı çeviriyoruz.
Tabii onu da başka bir videoda izlediniz siz muhtemelen. Eminim izlediniz. İzlemediyseniz lütfen geri dönüp kaygana tarifini de izliyorsunuz.
Evet, şimdi
Cemal'in tarifini daha doğrusu.
peynirimizin hafif böyle bir erimesini bekliyoruz. Daha kolay çırpabilmek için bunu çünkü böyle çırpa çırpa yapacağız.
Ama zaten hemen yumuşamaya başladı. Küçük küçük eriyorlar. Peynirimiz eridikçe unumuzu ekleyeceğiz. Peynirlerimiz eridi. Şimdi mısır unumuzu ekliyoruz. Bunda tabii kıvama göre olduğu için eliyle koyuyor arkadaşım. Bunu zaten göz kararı. Siz de az çok anlamış olacaksınız izlerken.
Ama bu kadar büyüklükte bir kuymağa yaklaşık 4 avuç falan yetecektir diye tahmin ediyorum.
Evet, biz 4 kişi olduğumuz için biraz çok yaptık. Hani siz tabii ölçüleri daha da azaltabilirsiniz. Tereyağının tavanız küçük olduğu sürece 2 avuç un da yetebilir size gibi düşünüyoruz. Zaten şimdiden şey almaya başladı.
Kıvam.
Peynirle beraber kıvam almaya başladı.
Çok katı olmaması lazım.
Evet, çok da böyle sünmesi için birazcık cıvık olması lazım.
Vıcık olmamalı.
Yardım edeyim hemen. Ki şimdi bile aslında daha gayet güzel kıvam almaya başladı.
Hı hı.
Peynirle beraber.
Gördüğün gibi ben 4 avuç diye tahmin etmiştim ama neredeyse 3 avuç bile.
3 avuç da yetecek gibi görünüyor şu anda.
Evet. Kayganımızı çevirelim.
Evet, o sırada <laughs> kayganamızı araya vermeden o nar gibi pişmiş.
Evet. Bu kıvamda tabii ki şimdi biraz daha peynir ekleyeceğiz. Çok hafif piştikten sonra,
Şefim şöyle azıcık bir sündürür müsünüz?
şu anda tam değil ama tabii ki.
Azıcık şöyle. Yani şu kalan peyniri de ekleyeceğiz.
Şu peynirini eklemedik henüz.
Daha sonra şovu o zaman göreceksiniz.
Şimdi
Şimdi kalan peynirimizi ekliyoruz.
bunu sen ekle.
Çünkü benim de elimdeysin.
Evet.
Çünkü Erenlehersey kanalı Cemal'im geldiği için şef olabilir. Okey, ama kanal benim. Şimdi ve final. Bakar mısınız arkadaşlar? Kamera açısına sığmayacağı için çok kaldırmıyorum kaşığımı, siz anlayın. <laughs> Şöyle evde mis gibi sizi Karadeniz'de hissettirecek muhteşem kuymağımız.
Şimdi bunun son finali piştikçe tereyağı üzerine gelecek ve o zaman hazır olduğunu anlamış olacağız.
Evet, sarısı üste çıkmaya başlayacak ve o zaman tarif hazır, pişmiş diyebileceğiz. Şöyle. Bakın zaten şuradan sarılar çıkmaya başladı. Son tereyağlı hali ve tadım aşamasında görüşürüz. Kuymağımı görüyorsunuz. Yağları üste çıktı.
Böyle kaldı.
Göbek atıyor. Hafif şöyle kaldıramıyorum. Ellerim yandı. El bezi nerede? Size yakından göstermek için şöyle hemen ve tadım zamanı.
Tabii ki.
Mısır ekmeğimle tabii ki arkadaşımın yaptığı mis gibi mısır ekmeğiyle ağzımızı yakmadan muhteşem. Canınız çok çekerse Cemal'e gidebilirsiniz ya da bana gelebilirsiniz. Aynısını yapacağımı iddia ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.